Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler en son taç hadis dersimizde Mesul Hoffeyn babında, Mesul Hoffeyn kısmında daha doğrusu kalmıştık. İnşallah bugünkü dersimizde buradan itibaren okuyacağız. Hof mest demektir. Yani ayaklara giyilen mest. E, bu babda da Mesul Hoffeyn, yani Hoffeyn ise tesniye kalıbındadır. E, her iki hofun meshi hakkında bizlere hadisleri burada e, söyleyecek. Anil Mughire ibn Şu'be, Hazreti Mughire'den enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harace çıktı, li haceti, ihtiyacı için çıktı. Yani tuvalet ihtiyacını gidermek için çıktı. Fettebe'hu ve ona tabi oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi oldu. El Mughiretu Mughire. Hazreti Mughire de ona tabi oldu. Bir idavetin, bir idave ile, yani deriden yapılmış su tulumudur idave. Yani bir su tulumuyla Resulullah'a e, tabi oldu. Fiha içinde içinde var. Maun su, yani içerisinde su bulunan bir idave ile bir su tulumuyla Resulullah'a tabi oldu. Fesabbe aleyhi ve üzerine döktü. Resulullah'a o içinde bulunan o suyu döktü. Hine feraga min haceti, ihtiyacından ayrıldığı zaman. Hine esnasında zaman, feraga ayrıldığında, min haceti ihtiyacından, yani Resulullah ihtiyacını bitirdiğinde, ihtiyacından ayrıldığında ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine su döktü. Fetevadda ve Resulullah da abdest aldı ve mesaha ala hoffeyni ve hofları üstünü mesh etti. Yani her iki meslinin üzerini mesh etti. Ravahul hamse. Ve anhu yine ondan, yani yine Mughire'den, ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mesaha ala hoffeyni. Her iki hoffu, yani her iki mesti üzerini meshetti. Fekultu, ben de söyledim diyor. Ya Resulallah nesite, ya Resulallah sen unuttun mu? Zira kardeşler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her iki meslinin üzerine meshedip hani ayağını yıkamayı terk ettiği için bu sahabe de zannediyor ki hani Resulullah unuttu, bu yüzden ayağını yıkamadı şeklinde zannettiği için buyuruyor ki ya Resulallah nesite, sen sen unuttun mu şeklinde Resulullah soruyor. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de söyledi. Bel bilakis ente nesite. Bilakis sen unuttun. Bihâze bununla emereni emretti Rabbi, Rabbim beni bununla emretti azze ve celle. Rabbim azze ve celle beni bununla emretti. Ravahu Ebu Davud. An Bureyde'te, Hazreti Bureyde'den ennen Necaşi, Habeş kralı Necaşi ehde hediye etti ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hediye etti. Hoffeyni iki hof, yani iki adet mest, yani bir çift e, mest hediye etmiş. Esvedeyni siyah, sadeceyni e, sade, yani üzerinde herhangi bir nakış bulunmayan e, sade iki tane siyah e, hof hediye etmiş. Felebisevma ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o her ikisini giydi. Fümme sonradan tevadda abdest aldı ve mesa aleyhima ve her ikisi üzerine meshetti. Zira e, kardeşler burada yanlış anlaşılmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu her iki hofu zaten temizlik üzere giyiyor. Yani abdestli olduğu halde. Ha, belli bir zaman sonra hani ihtiyaç olduğunda e, belli bir zaman sonra da o e, abdest alıyor ve her iki hofun üzerini mesh ediyor. Ravahu Ebu Davud ve Ahmed ve Tirmizi.
Anil Mughireti, Hazreti Mughire'den kale söyledi. Küntü ben idim ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle beraber idim fi seferin seferde. Yani ben seferde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdim. Fe ehveytu ve ben istedim, arzuladım li enza'a çıkarmayı hoffey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hoflarını yani meslerini çıkarmayı istedim. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest almak istemiş. Yani abdeste yönelince e, bu sahabi de Resulullah'ın ayağında bulunan hofları çıkarmak istemiş. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu da'huma. İkisini terk et. Yani onlara karışma, onlara dokunma. Fe inni muhakkak ki ben edhaltuhuma her ikisini giydim. Tahireteyni her ikisini ta, hani ayaklarım temiz olduğu halde, ayaklarım temiz olduğu halde ben her ikisini giydim. Yani abdestli olduğum halde her ikisini giydim buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Femesa aleyhima ve her ikisi üzerine meshetti. Abdest alınca da Resulullah her iki hofu üstünü meshetti. Ravahu selase. Ve anhu yine ondan enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne idi yemsehu meshediyordu ala zahiri huffeyni. Meslerinin üst kısmını, zahirin yani esfelini değil, altını değil, üst kısmını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o üstünün üzerini Resulullah mest ediyordu diyor Hazreti Mughire. Ravahu Tirmizi ve Ebu Davud. Ve lehu yine Ebu Davud'da var an Ali'in Hazreti Ali'den kale söyledi. Hazreti Ali söyledi ki lev eğer kâne dinu bir re'yi, eğer din, eğer din mantık ile olsaydı, lev kâne dinu bir re'yi, eğer din mantıkla olsaydı lekâne olurdu esfelu huffin, huffun altı evla bil meshi, meshetmeyle daha evla olurdu min a'lahu üstünden. Huffun yani o mestin alt kısmı, alt kısmı meshetmeyle e, huffun üstünü meshetmekten daha evla olurdu buyuruyor Hazreti Ali. Ve kad muhakkak ki ra'aytu ben gördüm Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yemsehu meshediyordu ala zahiri huffeyhi. Yani hoflarının üst kısmını, meslerin üst kısmını meshediyordu. Şimdi kardeşler mantıken düşündüğünüzde, mantıken düşündüğünüzde hani o meslerin yere temas eden kısmı alt kısmıdır. Zira hani belli bir zaman sonra meslerin alt kısmı tozlandığı için bir kimse mantıken düşündüğünde diyebilir. Hani bunların altı meshedilmeli. Hani mantık bu şekilde çağırıyor. Fakat Hazreti Ali de burada buyuruyor ki hani dinin hükümleri konusunda diyor, diyor lev eğer kâne dinu bir re'yi, din re'yi ile mantık ile olsaydı lekâne muhakkak ki olurdu esfelu esfelul hoffi. Hoffun alt kısmı, hoffun alt kısmı, mestin alt kısmı evla bil meshi. Mes ile daha evla olurdu min a'lahu üstünden daha evla olurdu. Fakat muhakkak ki ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gördüm. Yemsehu ala zahiri hoffeyhi. Hoflarının üst kısmını mest ediyordu. Anil Mughire, Hazreti Mughire'den enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tevadda, abdest, al, abdest aldı ve mesaha ala cevrebeyni.
Her iki çorapları üzerini meshetti. Ve na'leyni ve ayakkabılar üzerini de meshetti. Ravahu Ashab-ı Sünen bisenedi sahih. Sahih senetle Ashab-ı Sünen'den gelmiştir. Şimdi kardeşler burada diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çorapların üzerine meshetti. Peki çorapların üzerini meshetmek caiz midir? Şimdi e, burada ve, ve na'leyn de diyor. Hani ayakkabılarında şimdi mantıken baktığımızda evet ayakkabı her tarafı kapalı olan bir şey. Peki e, çorapların üstünü meshetmek caiz midir? Ve kâle Ebu Davud. Ebu Davud diyor ki ve mesaha meshetti ala cevrabeyni, e, çoraplarının üstünü meshetti Aliyyun, Hazreti Ali radıyallahu anhu. Hazreti Ali çoraplarının üstünü meshetmiş. Ve ibnu Mes'udin, Hazreti Mesud. Vel Bera'u ve, ve Enesun ve Ebu Umamete ve Sehlu ibnu Sa'din. Sehl ibn Sa'id de çoraplarının üstünü meshetmiş. Ve kâle Tirmizi. Tirmizi de diyor ve bihi bununla yekulu söyledi Sufyanu Sevri. Sufyanu Sevri de bununla fetva verdi. Bununla söyledi. Ve ibnül Mübarek. İbni Mübarek de. Ve Şafii, İmam Şafii ve Ahmedu, Ahmed ibn Hanbel ve İshaku, İshak da bununla söyledi. Yani bununla fetva verdiler. Kalu, bunlar söylediler ki yemsehu, kişi mesheder ala cevrebeyni, her iki çoraplarının üzerine ve in lem tekun nalani, ayakkabılar olmasa da, ayakkabılar olmasa da kişi çoraplarının üstünü mesheder. Ama izâ kâna, o her iki çorap olursa fehineyni, kalın olursa. Bakın kardeşler bu şart çok önemli. Kalın olursa. Zira mesela burada Hazreti Ali'nin işte İbni Mesud'un burada çoraplarını meshettiğini söylüyorlar. Zira özellikle Peygamber Efendimiz zamanındaki ashabın giyindiği çoraplar keçe tarzındalardı. Yani sık dokunmuş kalın çoraplar oldukları için işte bu tür çorapların üstünü meshetmek caizdir söylenmiş. Alimler bu şekilde bununla da fetva vermişlerdir. An Şureyh İbni Hani kâle söyledi. Seeltu Aişete. Hazreti Ayşe'ye sordum. Anil meshi ala hoffeyni. Hofların üzerine meshedilmesinden sordum. Yani buradaki bu sahabi Hazreti Ayşe'den hani hofları meshetmenin süresini aslında burada e, soruyor. Hani ne kadar süre e, hoflarımızı meshedebiliriz vesaire. Bu şekilde sorunca fekalet Hazreti Ayşe de söyledi. Aleyke sana lazım gelir bir İbni Ebi Talib. İbni Ebi Talib sana lazım gelir. Yani Hazreti Ali radıyallahu anhu sana lazım gelir. Feinnehu o kâne idi yusafiru sefer yapıyordu ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber sefer yapıyordu. Yani o bu konulara daha hakimdir. Fe eselnahu ve biz de ona sorduk. Fekale söyledi. Hazreti Ali söylemiş.
Ceale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıldı. Selâsete eyyamin, üç gün kıldı. Ve leyalihunne, geceleriyle beraber. Yani üç gün üç gece lil musafiri, seferi için. Yani e, hofun müddetini, hofun mestin üzerine meshetmenin müddetini üç gün üç gece kıldı seferi kimse için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yevmen ve leyleten, bir gün bir gece kıldı. Lil mukimi, mukim kimse için de, yani kendi şehrinde mukim olan, yani herhangi bir yerde ikamet eden bir kimse için de bir gün bir gece kıldı şeklinde söylemiştir Hazreti Ali radıyallahu anhu. Ravahu Müslim ve Nesai. An, an Hüzeyme ibni Thabit'in, Hüzeyme bin Sabit, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, kal Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kale, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. El meshu alel hoffeyni, hofların, meslerin üzerine mesh, lil musafiri, misafir için selâsete eyyamin, üç gündür. Ve lil mukimi, mukim kimse için yevmun ve leyletun, bir gün, bir gün bir gecedir. Yani seferi olmayan, mukimden kasıt seferi olmayan herhangi bir yerde ikamet eden bir kimse için de bir gün bir gecedir. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi. An Safvan bin Assalin, Safvan bin Assal kâle söyledi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi ye'muruna, bizi emrediyordu. İzâ künne İzâ künne musafirine, bizler seferi olduğumuzda bizi e, yani bizi emrediyordu. En nemsaha, meshetmemizi ala hifafine, hoflarımız üzerine. Yani meslerimizin üzerine, buradaki hifaf e, hofun cemaidir. Hoflarımız üzerine meshetmemizi bize emrediyordu. Ve la ve la tenza'ha, yani onları çıkarmamamızı selâsete eyyamin, e, üç gün boyunca da çıkarmamamızı minel gaitin, e, büyük abdestten dolayı, yani e, büyük tuvaletten diyelim, büyük tuvaletten dolayı e, veya ve bevlin veya idrardan dolayı ve nevmin, uykudan dolayı o hoflarımızı çıkarmamamızı üç gün boyunca bize emrediyordu. İlla müstesna min cenabetin, cenabetlikten dolayı müstesna. Zira kardeşler, bir kimse cunup olduğunda gusül alacağı zaman her iki hofunu çıkarması lazım gelir. Ravahu Nesai ve Tirmizi. Kardeşler, dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.